Merhaba arkadaşlar, ben Selim Balkaya, yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bu sefer oyun indirip çekeceğim. Çünkü oyunları sildim, donmaya fazla biliyorum. Çok fazla dondu. Play Store İnternet yok. Nasıl girdi? Allah Allah. Kim var ya internette? Hah, geldi. Arkadaşlar, ne indirelim ne indirelim diye düşünüyorduk ve bulduk. Minecraft gibi oyunlar, yani Strike gibi oyunlar çekeceğim. Daha güzel. Kategoriler diyorum. Hala arkada bulmaya kağıt kelime kağıt strateji değil ya, strateji güzeldir. Öncelikle bir oyunu videoyu durdurmam lazım arkadaşlar. Bir dakika işim var. Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar bakalım ne olacak, ne yapacağız? Şu neymiş ya? Galaxy Control 3'te Story yok. Ek F var. Allah Allah. Aa. Oyun bulamıyoruz arkadaşlar. Bu nedir ya? Ne indirelim? Şey indirelim ya. Dramlik. Ya unuttum arkadaşlar. Gastar Vegas indireceğim arkadaşlar. Vegas Gastari diye yazılıyor ama siz Gastar Vegas yapmayın. Beğenen serbest aksiyon taşınmış. Depolama alanı mı yok ya? Bir ton var. İndiriyor. Vegas oğlum tekrar. Ne oluyor ya? 3 tane oyun sildim. İnanamıyorum ama.
Şu silinecekler. Bakın çok zor oluyor. Yapamıyorum. Tabii şurada bırakmak istemiyorum Google'ı. O zaman onu indireceğiz. Başka bir oyun indireceğiz arkadaşlar. Bak yapacağız. Arkadaşlar Mortal'a bakalım. Arkadaşlar biliyorsunuz oyun, çok oynanan bir oyun. Ben de seviyorum. 1.22 GB istiyor. Nasıl gelecek ya? Şeydir acı. Aksiyon kafasındayım. Arkadaşlar bitireyim ya. City. Get out City. Two. Oh. Arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Oyunsuz bir videoydu, biliyorum biraz sıkıcıydı. Eğer oyun biliyorsanız lütfen yorumun altına yazınız. Çok isterim. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.